Kardeşler, işin özünde ne var dedik? Dünya sevgisi var. Namazı da dünyayı tepebilenler kılar. Aksi takdirde namazda çek tahsil programı diye bir program üretirsin sen. Aksi takdirde namazda gol atmak için sahneler üreten genç bir futbolcu olursun. Niye? Çünkü genç eğer futbol oynayacaksa futbol oynasın. Futbolu put yapmadan oynaması lazım. Spor olarak futbolla meşgul olması lazım. Güreşçi spor olarak güreş yapması lazım. Put olarak yaptın mı şeytan onu sana bedava yedirmez. Çünkü şeytan da bir kişi cehennemde benimle beraber bulunsun, bir kişi fazla olalım orada diye düşünüyor. Öyle infak et, cihad et, şehit ol. Yatırım yapıyor şeytan. Bu yatırımları boşa gidiyor. Allah Darüsselam'a, cennete, mutluluk diyarına çağırıyor. Şeytan da ateş diyarına çağırıyor. Herkes kendisine proje çizecek. İşte kardeşler, bizdeki mantık şu. Ebu Cehilleri o Lat Uzza denen taş putların adamı olarak öğrenirken yanlış öğrendik. Oradaki asıl sorun putlar değildi. Asıl sorun dünya idi. Onlar putları eliyle devirmeden işlerindeki dünya sevgisini silip attılar da büyük Ebu Bekirler, Ömerler, Osman, Aliler, Halitler olarak çıktılar. Oturduğun yerden ben Allah için şehit olmak istiyorum edebiyatı yapmak kolay. Ama şehadetle burun buruna gelince kaçmamak çok zor bu sefer. Şehitlik, ölüm o kadar kolay mı? Önce dünya bağını keseceksin, o bağı kestin mi şehitlik çok kolay o zaman.